Hadi anlat şimdi.
Hayır anlatma. Ne anlat?
Sana ne lan? Anlat.
Liseye gidiyorum. Sabah stajım falan var. Hadi dedim işte okuldan kaçayım falan. Neyse böyle beni aldı. Tost yemeye falan gittik. Abi hayatımda ilk defa o gün yanımda e, pırtladı. O kadar utandım ki mekan bomboş, her yer fayans, ses yankı yapıyor.
Abi.
O mekanda sadece ve sadece ikimiz varız.
Sevginin yanında osurdun mu lan?
Abi insanlık hali.
Ve tostçuda ve fayans olan bir yerde.
İnsanlık abi abi şimdi ben ne yapayım?
Siktir lan bu insanlık mı a**ına? O zaman git yanında sıç kızın.
İlk defa böyle bir şey yaşandı yani insan içinde.
E ilk defa ama sonra devam etmişsin seri şekilde.
Abi insan içinde değil yani.
O zaman tamam canım. Ulan şu kız bildiğin annesi gibi aşık şuna ya. Bunları da anlatıyor ki kimse sana yazılmasın diye.
Hatta bir gün şöyle yaptı. Benim dedi karnım çok ağrıyor falan. Hastaneye gittik böyle bir şey olacak falan diye bekliyoruz tedirgin. Kan aldılar falan, röntgen çektiler. Mevlüt dedi ki ne oldu dedi, apandistim çok ağrıyordu da dedi. Doktor da döndü dedi ki yok dedi apandistin değil ama apandist boyutunda hani bir gazınız var dedi.
Oğlum burada kendini tut, s**erim ben ha.